Bulunan elektriği hiç temas ettirmeden sadece yaklaştırarak elektriği algılayabiliyor. Zaten ben böyle bir cihazı kanalımda incelemiştim. Çok detaylı bir anlatımım var. Şimdi bu videonun sonunda da bunun çalışma mantığını çok daha iyi anlayacaksınız. İlerleyen bölümlerde onu hazırladığım küçük bir video ile anlayacaksınız. Şimdi bu cihazın 3 düğmesi var demiştik. Açtık. Burada kademeli bir göstergesi var. İşte yeşil, yani elektriğin olmadığı, sarıya ve kırmızıya ve aşırı kırmızıya döndüğünde, turuncu ve kırmızıya döndüğünde artık yüksek akımların olduğunu görebiliyoruz. 12 voltla 1000 volt arası dalgalı, yani 50 Hz'de, 50 Hz ve 60 Hz'de ölçüm yapabildiğini görebiliyoruz burada. Aynı zamanda da 1000 volta kadar da ölçüm yapabiliyormuş bu cihaz. 1000 volta kadar ölçüm yapabiliyor. Düğmeyi açma düğmesine bastık ve açtık. Ortadaki tuş işte bahsettiğim şuradaki küçük minik bir fener aslında. Hani karanlık ortamlarda en azından nerede elektrik olup olmadığını, mesela bir trafoya gittiniz, elektrik